iki bin yıllık kehanet gerçek mi oluyor? Lut Gölü'nde yaşamın ortaya çıkması, ağlama duvarı içerisinden bir yılanın zuhur etmesi, Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine üçüncü tapınağı inşa etmek için Teksas'tan İsrail'e getirilen ve beş yüz milyon dolar ödenen beş kızıl inek, son savaşın habercisi mi? Yahudi inanışına göre Filistin'i tamamen işgal etmeye sadece ve sadece çok az bir zaman kaldı. Teksas'tan İsrail'e getirilen ve son günlerde sosyal medyada sıkça paylaşılan kızıl ineklerin ortaya çıkışı Yahudiler için büyük bir önem taşıyor. Çünkü bu olayın onların Tapınak Dağı'na çıkmalarına, yani Mescid-i Aksa'ya girmelerine izin veren Tanrı'nın bir işareti olduğuna inanıyorlar. Peki bu kızıl inek kehaneti nedir? Öncelikle tapınak kehaneti iki bin yıl önce inşa edilen Süleyman Tapınağı'na dayanıyor. Bu kehanetin gerçekleşmesi ve Yahudilerin Süleyman Mabedi'nde yeniden ibadet edebilmeleri için günahlarından arınmaları gerekiyor. İşte arınma ritüeli için Tevrat kızıl inekleri işaret ediyor. Yani arınmanın ve kurtuluşun yolu kızıl ineği kurban etmek. Yahudi gruplar yıllarca Tevrat'ta tarif edilen inekleri aradılar. Ancak bu arayışları iki bin yirmi iki yılında tarife uyan ineklerin Teksas'ta bulunması ve İsrail'e getirilmesiyle sonlandı. iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında getirilen beş kızıl inek için Tapınak Enstitüsü'nün yarım milyon dolar ödediği söyleniyor. Bazı Yahudi mezhepleri, kızıl ineğin ortaya çıkmasını sağlayan ineklerin, kızıl ineğin ortaya çıkışıyla Mescid-i Aksa'nın yakında yıkılacağını ve üçüncü tapınağın inşa edileceğine inanıyor. Yahudiler, iki bin yıldır bekledikleri kızıl ineğin bulunduğunu ve bunları yakında kurban edeceklerini açıkladılar. Peki Yahudilerin kızıl ineği kurban etmeye hazırlanması, mabedin yıkılması mı demek? Yahudiler, Mesih'in gelmesi için pek çok kehanetin gerçekleştiğini düşünüyor. Mesela bunlardan biri Ölü Deniz'de yani Lut Gölü'nde yaşamın ortaya çıkması. Bir diğeri de Yahudilerin ağlama duvarı olarak nitelendirdiği Burak Duvarı içerisinden bir yılanın çıkması. Bugünlerde ise Yahudiler kızıl ineklerle başka kehanetin peşindeler. Bu konuyu anlamak için biraz geçmişe gidelim. Yani Hazreti Musa'nın Yahudilere bir sarı buzağı kurban etmelerini istediği o kutsal güne. Bakara suresinde bu olay çok açık bir şekilde anlatılır.
Hazreti Musa'nın kavmi olan İsa'nın, İsrailoğullarından çocuğu olmayan zengin bir adamı mirasına sahip olmak için o adamın yeğenleri öldürüp cesedini şehrin kapısına atarlar. Ve bu adamı öldüren yeğenler, Hazreti Musa'ya gelip bunu kimin öldürdüğünü bilmek ve dolayısıyla diyet istiyoruz derler. Bunun üzerine Hazreti Musa bir türlü katilleri bulamaz ve Allahu Teala'ya müracaat eder. O da bir sığır kesilmesini, onun bir parçasıyla ölüye vurulmasını, ölünün dirilip katili haber vereceğini bildirir. Neticede böyle olur. Emri alan İsrailoğulları kesilecek sığırın niteliklerini sormaya başlarlar. Rabbimiz de onun orta yaşlı, bakanların içini ferahlatacak şekilde sarı renkli, parlak tüylü, boyunduruk altına girmemiş, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbestçe dolaşan ve renginde hiç alaca bulunmayan bir sığır kesmelerini emreder. Nihayet nitelikleri belirleyen bu sığırın kesilmesini emreder. Nihayet nitelikleri belirtilen bu sığırı uzun uğraşlar sonucunda bulup keserler. Kesilen sığırın bir parçasıyla ölen adama vururlar. Bunun üzerine ölen adam dile gelerek kendisini öldürenin Hazreti Musa'ya gelen yeğenleri olduğunu söyler. İşte Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bu sarı inek aslında Tevrat'ta kızıl olarak geçer. İşte Yahudi inancına göre arınmak, kurtulmak ve Süleyman Mabedi'ni inşa etmek için kurban edilecek ineğin taşıması gereken bir takım şartlar vardır. Bu şartlar şunlardır. Lekesi olmayan saf kızıl bir sığır. Bu sığırın tüyleri saf kızıl olması, hatta renginde başka renkten iki kıl dahi bulunmaması gerekir. Boynuzları, toynakları ve kirpikleri de tam kızıl olmalıdır. Genç, doğum yapmamış, boynuna boyunduruk geçirilmemiş, herhangi bir işte çalıştırılmamış, sırtına binen veya yük taşıyan olmamış, kusurlardan, hastalıklardan ve şekil bozukluklardan, kusurlarından arınmış olmalıdır. İsrail topraklarında yetiştirilmeli, kesim sırasında iki yaşını doldurup üçüncü yaşına girmiş olmalı ve işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Zeytin Dağı bölgesinde Mescid-i Aksa'ya bakan bir arazide kurban edilmesi gerekiyor. Evet, bu koşulların sağlanması elbette kolay bir iş değildir. Zaten Yahudilerin kızıl inek dedikleri fakat Kur'an'da geçen sarı ineği elde etmek Yahudilere her zaman çok pahalıya mal olmuştur. Ancak inanışlarına göre işte böyle bir sığır tüm Yahudi halkını arındırmaya yeterli olacaktır. İşte onlar arınınca Filistin'i işgal edecek, Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'ni inşa edeceklerdir. İneklerin İsrail'e getirilmesine yardımcı olan Teksaslı bir Ron, Mesih'i kabul edeceğiz ve onun gelmesine ihtiyacımız var. Benim için kızıl inek, İsa Mesih'in kanı için kızıldır, der. Yine ineklerin kutsal toprağa getirilmesine katkısı olan Yitzhak, yaptığı açıklamada ineklerin sadece son bir saflık testinden geçmesi gerektiğini ve bunun ardından tapınağı yeniden dirilteceği ve Mesih'in gelişini müjdeleyeceği tören her an gerçekleşebilir, diyor.
Zaten bunun hakkında yıllardır bir takım hazırlıklarının olduğunu duymuştuk. Yani orada kesilecek hayvanlarla ilgili çalışmalar yaptıklarını, böyle bir hayvan yetiştirme faaliyetlerinin olduğu zaten biliniyordu. Hatta klonlama usulüyle, yani genetik müdahaleyle hiçbir kılda bir beyaz kılın dahi olmadığı, farklı bir renkte olmayan tamamen kızıl olması için bir çalışma yaptıklarını da duyurmuşlardı. İşte Yahudiler, tapınağın ancak bu kurbanla Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'ni inşa edebilecekleri konusunda oldukça ısrarcılar. Rabbim, Yahudilerin ve tüm İslam düşmanlarının kurmuş oldukları tuzaklarını kendi başlarına çevirsin. En kısa zamanda Mescid-i Aksa'yı özgürlüğüne kavuşturabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin yüzde seksen sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarı taşımayı ve daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Efendim sürçülisan ettik. Affola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.